Dokuzuncu sorumuzda hangisi özne yüklem ilişkisi bakımından farklıdır diye sormuş. Özne yüklem deyince neye bakacağız? Etkene bakacağız, edilgene bakacağız, dönüşlüye bakacağız, bir de işteşe bakacağız. Bakalım. Maalesef tüm umutlarım çalındı. Çalındı yüklem değil mi? Benim tüm umutlarım, bu öznemiz, birileri tarafından çalındı. Demek ki bu sözde özne, bu arkadaş da edilgen. Soğuktan caddelerde yürünemiyor. Birileri tarafından yürünemiyor. Demek ki bu da yine edilgen. üç saatte Bolu'ya varılmıştı. Birileri tarafından varılmıştı. Bu da edilgen. Suçlu merdivenin altına gizlenmiş. Gizlenen kim? Suçlu, özne. Gizleyen kim? Yine suçlu. Bu da özne. Demek ki işi yapan da işten etkilenen de aynı kişi. O zaman bu arkadaş dönüşlü ve benim cevabım sis yüzünden daha ileri birileri tarafından gidilemedi. O yüzden bu da edilgen. Bu arkadaşların dördü edilgenken burada beddua gerçekleşiyor. Neydi beddua? İşi yapan da işten etkilenen de aynı.